aman dağılmayın. Bak anaokullarını açtılar bugün çok garip bir şekilde. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Belki Ocak dörtten önce bile olabilir. Çünkü adam küt diye anaokullarını geri açtı. O yüzden e, dediğim gibi yani birazcık daha şey düşünmek lazım. E, disiplinli olmak lazım. Şimdi o zaman e, gençler, şimdi yağışla ilgili e, ben bazı kaldığım noktalardan devam ediyorum. Şimdi gençler biz yağışlara doğru geçtik. Şimdi yağışları da oluştukları yere ve sıcaklığa göre bir de oluşum biçimlerine göre bir gruplama yapacağız. Şimdi oluşum biçimlerine göreyi bıraktık. En çok soruların da zaten geldiği alanlardan bir tanesi. Daha sonra dedim ki ben ilk önce şurayı bir bitirelim. Yani buradan çok öyle aman aman bir soru yok ama e, bunları ne yapmamız lazım? Yine de bilmemiz lazım. Şimdi e, biz bunu şöyle dedik. E, oluştukları yere ve neye göre grupladık gençler? E, sıcaklığa göre. Mesela bunları kar, dolu, kırağı, kır, çiğ, yağmur diye sıraladık. Karla dolu nerede oluşuyor dediğim zaman karla dolunun gökyüzünde oluştuğunu ve sıfır santigrat derecenin altında oluştuğunu hepimiz ne yapıyoruz gençler? Biliyoruz. Şimdi kar, şey dolu özellikle gökyüzünde oluşur ve şöyle olur. Hava ani derecelerde hemen yükselir, yükselir, soğur, hemen yoğuşur ve olduğu yerden yere ne yapar? Direkt yağış olarak ne yapar sevgili gençler? Direkt iner. Şimdi ani bir yağış türüdür dolu. Şimdi geliyorum dolu ile ilgili şunu e, söylemenizi istiyorum. Bir kere dolu ne zaman yağar dediğim zaman herkes bana diyecek ki hocam dolu ilkbahar sonu yaz başında yağar ve yağdığı dönemlerde de gerçekten ciddi derecelerde neye neden olur? Ağır e, maddi zayiata neden olur. Nedir bu maddi zayiat? İlkbahar sonuna doğru yağdığında direkt gençler ne olur? Direkt e, efendime söyleyeyim e, dolu tarlaları vurur. Direkt e, zerdalileri vurur. E, yeni çiçek açmış olan tüm ağaçları vurduğu için o yıl neye neden olur? Mahsul düşüklüğüne neden olur. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Neden dolu bu kadar zarar verir dediğim zaman yağdığı dönemle ilgili. Eğer kışın yağarsa zarar vermez ama ilkbaharda yağdığı için zarar veriyor. Kışın niye zarar vermez? E çünkü kışın zaten herhangi bir ağacın çiçeği olmadığı için bu anlamda da herhangi bir zararı olmaz. Geliyorum kıra ile kırç için hemen geliyorum şöyle. Bir, kıra ile kırç nerede oluşur dediğim zaman bir kere yeryüzünde oluştuğunu hepiniz biliyorsunuz. Ve yeryüzünde sıfır santigrat derecenin altında oluşur. Ha, şunu söyleyeyim. Hocam aradaki fark çok mu önemli? Aralarında ne fark var? Ben söyleyeyim ama çok öyle aman aman problem olmuyor. Mesela özellikle kış aylarında oluşur. Biz kış aylarında dışarı çıkıyoruz. Çıktığımız zaman şöyle etrafa baktığımızda tüm yüzeylerin üstünde e, beyaz bir tabaka olur. Bu beyaz tabakaya bizler kırağı diyoruz.
Peki kırç ne hocam? Kırç da şu. Sabah dışarı çıkıyoruz. Ee, tüm yüzeylerde yok. Ama mesela camların pervazlarında, işte arabaların camlarında, e, efendime söyleyeyim yaprakların üstünde böyle beyazımsı beyazımsı e, kalanlarına da biz kırç diyoruz. Yani kırağı tüm yüzeylerde, kırç ise buz kristalleri şeklinde direkt e, nerede bulunuyormuş? Cisimlerin üstünde bulunuyor. Ama hocam yani aradaki farkı çiftçiler iyi bilir. Siz şunu bilirseniz yeter. Kırağı ve kırç kış aylarında yeryüzünde sıfır derecenin altında oluşur diye bilirsiniz. Şimdi geliyorum çiğ ile yağmur. Şimdi çiğ ile yağmur ilk önce şunu yazıyorum. Sıfır derecenin neyinde oluşur? Sıfır derecenin üstünde oluşur. Peki çiğ nerede oluşur? Yeryüzünde oluşur. Peki yağmur nerede oluşur? Gökyüzünde oluşur. Zaten bunu bir adam zaten kafası çalışıyorsa yağmurun gökyüzünde olduğunu bilir. Çiğ nedir hocam? Yani özellikle yeryüzünde ilkbahar aylarında gençler böyle dışarı çıkıyorsunuz. Yağmur yağmamış. E, arabaların camları ıslak ama. Ya da ne bileyim camlarınızdan böyle ufak su var ya da dolmuşa bindiğiniz zaman su böyle akıyor. Çiğ bir yağmur damlacığı gibi. Yani su buharı bulunduğu yeryüzünde sıfır derecenin üstünde yoğuşmuş ve orada damlacıklar şeklinde kalmış. Aslında kırağının yağmur damlası şeklinde olanına bizler çiğ diyoruz. Yani çiği sıfır derecenin üstünde oluştuğunu ne yapıyoruz gençler? Hepimiz biliyoruz bunu. Peki ne zaman oluşuyor dediğim zaman da ne zaman oluşuyor gençler? İlkbahar aylarında oluştuğunu hepimiz ne yapıyoruz? Bizler biliyoruz diye düşünüyorum. Şimdi gençler geliyorum bir diğer kısmıma. Şimdi bir diğer kısmımda şu var gençler, bu önemli. Oluşum biçimlerine göre, biçimlerine göre yağışlar var. Bunlarla ilgili ben size okkalı sorular da soracağım. Yani sadece tanımını bilmek yetmiyor. O yüzden oluşum biçimlerine göre yağışlarımızı da şöyle sizinle gruplamaya çalışalım. Şimdi bunlardan bir tanesi gençler cephe yağışları. Şimdi cephe yağışlarının diğer adına bizler frontal yağışlar diyoruz. Bakın frontal ya da diğer adıyla depresyonik yağışlar diyoruz. İkincisine geliyorum. İkincisi konveksiyonel, yani diğer adıyla yükselim yağışları. Üçüncüsüne de geliyoruz. Orografik yağışlar. Biz bu yağışların diğer adına da yamaç yağışları adını veriyoruz sevgili gençler. Şimdi biz burada tek tek bunu ne yapacağız? İncelemeye çalışacağız. Şimdi gençler, Şimdi burada benim öğrencim neyi bilecek? İlk önce bu yağışların ne olduğunu bilecek. Bu yağışların ne olduğunu bildikten sonra da bunların dünyada ve Türkiye'de görüldüğü yerleri tutmak zorunda. Bir kere birinci bilgi bu. Ama öyle ki öyle okkalı sorular var ki ben sizlere sorduğum zaman ileride yeryüzü şekillerini tabii anlatacağız. Ona bağlayarak anlatacağım. Ee, o yüzden buraya bir dikkat edin. Yani burada en kolay ne biliyor musunuz? Bu yağış tipinin ne olduğunu bilmek. Onun dışında e, özel e, bazı soruları var. E, bunları konuşacağız. Şimdi cephe yağışı nedir? Ben cephe yağışının şöyle şeklini çizmeye kalkarsam sıcak hava, şuraya da geldim soğuk hava. Şimdi sıcak hava ve soğuk hava karşılaştığında e, ortaya çıkan yağış modeline bizler cephe yağışı diyoruz ve biz bunu senenin başında da bir yerlerde zikrettik diye hatırlıyorum. Bir kere mantıken cephe yağışının olabilmesi için bir yerin nerede olması lazımdı gençler? Orta kuşakta. Bak bunu bileceğiz. Niye? Kutuplarda olamaz. Çünkü kutuplarda ne yok? Sıcak hava yok. Ekvatorda da olamaz. Ekvatorda da ne yok? E, soğuk hava yok. O zaman mantıken e, sıcak hava ile soğuk hava nerede karşılaşır? Dünyada mantık gereği orta kuşakta karşılaşır. O zaman bu yağışların en çok görüldüğü alan neymiş? Orta kuşak. Bakın dikkat edelim. Orta kuşakta görülür. Yani bizim e, ülkemizde buna dahil. Mesela özellikle unutmayın gençler. Türkiye'de kış aylarında en fazla görülen yağış hangisidir diye bir soru sorar isem e, biz buna ne diyeceğiz gençler? Cephe yağışları. Bakın bir daha söylüyorum. Türkiye'nin her yerinde kış aylarında tamamen her yerde görülen yağış neymiş? Cephe yağışıymış. Hatta duyuyoruz haberlerde biz bunları. <clears throat> İleride Türkiye iklimini işlerken de göreceğiz. Türkiye'yi etkileyen basınçlar bilmem neler. Ee, orta kuşakta görülüyormuş. İşte İzlanda'dan gelen işte hava akımı, yok Sibirya'dan gelen hava akımı falan derken. Geliyorum. Türkiye'de Türkiye'de en çok Akdeniz bölgesinde bölgesinde görülür. O zaman hemen benim öğrencim neyi öğrendi burada? Dünyada en çok orta kuşakta, Türkiye'de de en çok nerede olduğunu gördü? Akdeniz'de olduğunu gördü. Bakın dikkat edelim. Kışın özellikle, bakın kışın özellikle Türkiye'nin her yerinde görülen yağış cephe yağışı. Ee, ama e, özellikle de en çok görüldüğü nokta neresidir dediğim zaman Akdeniz bölgesi olduğunu ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Şimdi geliyorum bir diğerine gençler. İkinci yağış modelim. Bir saniye gençler, bir saniye geliyorum.
Şimdi konveksiyonel yağış nedir gençler? Şimdi konveksiyonel yağışı konuşalım. Şimdi bak cepheyi öğrendik. Dünyada en çok orta kuşakta, Türkiye'de en çok Akdeniz bölgesinde görüldüğünü gördük. Güzel, problem yok. Şimdi konveksiyonel yağış şudur gençler. Şurası yer. Yerden ısınmaya bağlı hava kütlesi yukarıya doğru yükseliyor. Şekillerini unutmayacağız bunların. Ve olduğu yere ne yapıyor gençler? Yağış bırakıyor. Bakınız şimdi o zaman konveksiyonel yağışlar neymiş? Isınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Olduğu yerde yükseliyor ve yağış bırakıyor. Biz bu yağış modeline bizler ne ad veriyormuşuz gençler? Konveksiyonel yani yükselim yağışları adını veriyoruz sevgili muhterem gençler. Şimdi ee, şöyle bir şey söyleyeceğiz. Peki hocam dünyada en fazla nerede görülüyor diye bir soruyla karşılaşırsak hemen diyeceksiniz ki hocam dünyada en fazla ekvatorda ne yapar diyoruz sevgili gençler? Görülür. Bak şimdi bunu bir kere ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Demek ki konveksiyonel yağışlar dünyada harita verdiğinde bize en fazla nerede görülür olduğunu anlayacakmışız. Ekvatorda olduğunu anlayacakmışız. Buna dikkat etmenizi istiyorum sevgili gençler. Yani dünyada en çok şurası yani konveksiyonel. Şuraya da geliyorum. Ne dedim? Cephe yağışları dedim. Peki hocam Türkiye'de Türkiye'de bakınız bu notu da alabiliriz. İlkbaharda ilkbaharda en çok en çok bakın dikkat. Nerede dediğim zaman İç Anadolu'da. Gençler bakınız. Türkiye'de ilkbaharda en çok İç Anadolu'da görülüyormuş. Ee, biz bir yağışa şey deriz, hiç duydunuz mu bilmiyorum. kırk ikindi yağmurları deriz. Niye kırk ikindi deriz? Özellikle öğle ile e, akşam arasındaki vakitte yağar. Çünkü sabah ne yapar? Yükselir, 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 yükselir. Öğleden sonra ancak yükselmesini tamamlar. Soğur ve kırk yere kırk gün yağmur yağdığı için biz buna kırk ikindi yağmurları adını ne yapıyoruz gençler? Veriyoruz. Yazın da gençler notumuzu alıyorum. Yazın da nerede olur dediğim zaman Erzurum, Kars. Bakınız demek ki bize sorduklarında konveksiyonel yağış en fazla yaz aylarında Türkiye'de nerede olur dediği zaman Erzurum, Kars, ilkbaharda nerede olur diye eğer konuşursak biz buna ne diyormuşuz? Ee, İç Anadolu diyormuşuz. kırk iki yağmurları. Mesela ilkbaharda bazen hepimiz yapıyoruz. Nisan ayında E, havaya bir bakıyoruz böyle dışarı. Güllük gülistanlık. Yani on ikiden önce havada bir tane bulut yok. Üstümüze tişörtleri giyiyoruz, çıkıyoruz. E, hop öğleden sonra hava bir cehenneme dönüyor. Ondan sonra ne oluyor gençler? E, şarıl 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 ortalıkta Kızılay'da ceset torbasıyla gezen bir sürü adam oluyor. Ne o ceset torbası? Ee, adam böyle poşeti bulmuş, içine girmiş. Siyah böyle çöp poşetleri. Böyle ortalıkta ya da şemsiyeciler böyle mantar gibi ortalık yere ne yapıyor gençler? Çok rahatlıkla çıkabiliyor. O yüzden ne yapacağız? Nisan Mayıs aylarında, özellikle Mayıs'ta sabah baktınız hava güneşli, şey yapmayacaksınız. Yani öyle ne yapmayacaksınız? Hemen böyle tişörtle çıkmayacaksınız. Şemsiye mutlaka yanınızda bulunacak. Buna biz çünkü konveksiyonel yağış adını veriyoruz sevgili gençler. Üçüncü yağış modelimiz de şu. Üçüncü yağış modelimiz. Şimdi üçüncü yağış modelimize geliyorum gençler. Ee, şuraya deniz diyorum. Şimdi özellikle e, gençler orografik yağışlarda dağların denize paralel uzandığı kıyıları düşünmemiz lazım. Yani özellikle dağların denize paralel uzandığı kıyılar dediğim zaman aklımıza neresi gelir dediğimde herkes bana şey demesi lazım. E, hocam Akdeniz ve Karadeniz mi? Evet. Şimdi denizden bir hava kütlesi nemiyle beraber geliyor. Yukarıya doğru tırmanıyor, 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 tırmanıyor. Artık gücü o kadar bitiyor ki yani şöyle olduğu yerde yamaç kenardan hemen neye neden oluyor? Yağışa neden oluyor sevgili gençler. Bakınız aynen bu şekilde verilen yağışlara bizler orografik yağışlar ya da diğer adıyla yamaç yağışları diyoruz. Şimdi ilk önce burada şunu bilmek lazım. Hocam peki dünyada en çok, bakınız gençler, dünyada en çok dediğim zaman e, aklına bir yer gelen var mı mesela? Ben dünyada yamaç yağışları böyle karaya doğru gelecek bir hava ve yağış bırakacak. Acaba dünyada en çok nerede olabilir? Hiç düşünen var mı? Mesela hiç tahmin eden var mı? Bir fikri olan, bir fikri olan. Hocam dünyada bu yamaç yağışları, yani denizden karaya doğru olan bu havanın gelerek oluşturduğu yağış acaba şurada fazladır diyecek olan var mı bana? Yok mu? Kimsenin aklında yok mu? Bak biz bunu anlattık aslında halbuki bir yerde. Bak biz bunu anlattık bir yerlerde gençler. Biz bunu bir yerlerde anlattık. Biz bunları anlattık. Biz bunları bilgisayarla anlattık. Biz bunları kalemle anlattık. Evet. Yok mu? T M A sınıfı bir fikri olan yok mu?
Ne yapıyoruz? Yanlış fikir verene idam mı yapıyoruz mesela? Ne yapıyoruz? Evet. İlayda güzel. Gençler hatırlasanıza ya. E, Muson Asya'sında yaz aylarında e, denizden karaya doğru devasa bir rüzgarımız vardı. Neydi o devasa rüzgarımız? Muson rüzgarları. Bu muson rüzgarları denizden karaya doğru geldiği zaman karaya ne bırakıyordu sevgili gençler? Bol miktarda yağış bırakıyordu. Dolayısıyla ee, bunu gördüğümüz anda hemen haritada Çin'in, Hindistan'ın bulunduğu alanı ne yapacağız gençler? Hemen e, bilmeye çalışacağız. İkincisi, hatırlayan var mı bilmiyorum. Kuzeybatı Avrupa kıyıları. Hatta ben size bunu şöyle anlatmıştım. E, Batı rüzgarları Atlas Okyanusu'ndaki havayı alıyor, İngiltere'ye doğru sürüklüyor demiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hatta şöyle bir bilgiyi de söylemiştim ben size Batı rüzgarlarında. İngiltere'de statların üstü kapalıdır. Statların üstü kapalıdır. Niye? Çok yağmurludur. Hatta İngiltere'nin fazla yağış almasının nedeni de neydi? Fazla yağış almasının nedeni de sevgili gençler sürekli batı rüzgarlarının etkisinde ve Gulf Stream'le beraber yağış. Bakın o zaman Muson Asyası'yla Kuzeybatı Avrupa dünyada neymiş? En çok neyi gören e, yerlermiş? Orografik yağışları gören yerlermiş sevgili gençler. Türkiye'de Türkiye'de en çok Karadeniz, daha sonra daha sonra Akdeniz. Bakınız gençler, Türkiye'de en çok Karadeniz, daha sonra ise nerede görülüyormuş? Akdeniz'de görülüyormuş. E niye? Çünkü Akdeniz'de de dağlar denize paralel. E Karadeniz'de de dağlar denize paralel. E, ama Karadeniz'de e, daha fazla olduğu istatistiksel olarak tespit edilmiş. E, dolayısıyla Karadeniz'de de neresi olabilir? Bence Doğu Karadeniz olabilir diye düşünüyorum. Şimdi e, tabii bilgisayarı açtığım zaman, yani o bilgisayarı hallettiğim zaman bununla ilgili e, dehşet bir soru soracağım gençler. Ama şimdiden birazcık e, bir tane soru yapmaya çalışayım. A. Torosların kuzey yamaçları. B. Efendime söyleyeyim.
Küre Dağları'nın kuzey yamaçları. C. Kuzey Anadolu Dağları'nın güney yamaçları. Şimdi birincisi, e, tabii yeryüzü şekillerini öğrenmeden bu soruyu yapamayabiliriz ama e, soru şuydu. Ben biraz daha yüzeysel yazdım. Adam direkt dağ olarak yazmıştı. Aşağıda verilen yerlerin hangisinde e, yamaç yağışları diğerlerinden daha fazladır diye bir soru sormuştu. Acaba ne dersiniz? Acaba ne dersiniz? Acaba hangisinde yamaç yağışları daha fazla olabilir ki? Ne dersiniz? Evet, ne dersiniz? Acaba hangisinde yamaç yağışları daha fazla olabilir desek? Evet. Zennure ve Ozan kaldı. Ee, evet. Zennure, Selina ne dersiniz? Hadi bakalım hızlı cevap verin. Evet, Selina cevap verecek misin? Selina ne demiş? A demiş. Evet. Cahiller. Bunun cevabı Bursa. Bak göstereyim. Şurası Küre Dağları. Şurası Toroslar. Şimdi size bir soru soracağım. Torosların kuzeyi neresi? Burada yamaç yağışı olmaz ki. Torosların güneyinde olur. Çünkü Akdeniz burada. Bak hava böyle gelir. Gördü mü herkes? Bence gördünüz. Bir daha söylüyorum. Bakın burası Torosların güneyi. Torosların güneyinde Akdeniz var. Burada olur yağış. Torosların kuzeyinde olur mu? Bak ben buraya kuzey yazmışım. Bu gitti.
Şurası Küre Dağları. Ee, Küre Dağları'nın bak en azından ben Ö S Y M'nin sorduğu soru. Yani yağışlar bu kadar. Ben bunu model. Mesela ben size daha dağları mağları öğrettiğim zaman en azından daha e, detaylarını ne yapacağız gençler öğreneceğiz. Ben size sorunun modelini gösteriyorum. Bak Küre Dağları'nın neresinde görülüyor? Kuzeyinde. E şurada da Kuzey Anadolu Dağları'nın neyi yazıyor? Güneyi. Burada olmaz. Neresinde olur? Kuzeyinde olur. Yani cevap Bursa. Demek istediğim şu. Bazen kolay gördüğümüz bir konuda dehşetil ibret e, bazı sorular olabiliyor sevgili.